Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi'nin Tevrat'ı Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi 68. ayet okuyoruz. Peki bizim adımıza Rabbine dua et de sığırın nasıl olacağını açıklasın dediler. Musa Allah diyor ki o ne çok yaşlıydı ne de çok genç. İkisi arasında bir inektir. Size emredeni hemen yapın dedi. Ne çok yaşlı, yaşlı değildir. Ne çok genç, genç değildir. İkisi arasında ne genç ne yaşlı. Şöyle denilmiştir. La farit, biraz önce değindiğimiz üzere yaşlı değil ve la bikr, çokça doğurmamış da değil. Avanun beyne zalik. Yani bir veya iki defa doğurmuştur. Velhamdülillah.